Bir hafta okula gelmeyince 9 dersine gelmek yük olurmuş insana. Yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Elimden geldiğince okul bitene kadar böyle haftalık vloglar çekmeye çalışacağım. Çünkü bize anı olarak kalmasını çok istiyorum. Bütün arkadaşlarımızla son dönemimiz. Ben ve Duygu'nun çap, benim yandal bir sene daha uzuyor yani. Ben bilerek bıraktım. Hani bir iki ders bıraktım böyle. Ona devam edeceğim ama şeyimiz bitiyor, ana dalımız bitiyor. Bütün arkadaşlarımızla birlikte. O yüzden hepimize böyle anı kalsın diye günlük, haftalık vloglar çekmeye çalışacağım. Okul şu an bomboş bu arada. Gün içinde nasıl olur bilmiyorum ama şu an bayağı boş. Yani 9 dersinde kimse gelmek istememiş de olabilir tabii. Asansör videomuz bu seferlik tek.
Onların elektrik sistemleri falan da tamamen telaffuz ediyoruz. El gibi değil.
Çünkü Levent de öyle. Hani Levent, Levent demiyoruz ki Eldeniz diyelim.
Evet. Doğru doğru. Doğru doğru.
Yani ben kazandım.
Bahsi geçen Levent hocamız.
Evet hocam çok teşekkür ederim.
Neymiş söyleyelim.
Geçen haftadan beri bugünü bekliyorum. Levent Eldeniz arkadaşlar. Buraya alkış efekti koy kanka.
Teşekkürler. Tamam. <laughs>
Bana linkini atın da millete göstereyim.
Ne?
Sana düğün var mı gideceğim?
En son ben derse gidiyordum. Sonra terasa geldik. Burada bir sandviç date yaptık yine. Ama başkaları da vardı. Hani gözükmek istemezler falan diye hiç kamerayı açmadım. Bir de çok ses vardı falan. Şimdi kızlar derse gitti. Benim dersim yok. Yani benimki 3'te. O yüzden tek kaldım. İlayda da şurada sunum arkadaşlarıyla sunum konuşuyorlar. Ben burada tek kaldım.
Selam.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Seni çektim uzaktan ama bakmadın asla.
Aa, ben yine bugün biraz hastayım arkadaşlar.
Hala iyileşemedin mi?
Hayır bak sesime burnuma.
Ama öyle bir hastalık geçmiyor bir ay.
Bir de açık giyiniyorum ya. Bir türlü iyileşemiyorum. <laughs> O yüzden şöyle.
Aynen.
<laughs> Öyle işte şimdi şey yapıp derse gideceğim.
Derse mi gideceksin? Evet, Karaambar Kamyoncular Derneği üyeleri part 2.
Ben hariç.
Yemeğimizde bugün kuru fasulye, arpa şehriye, pilav ve neydi?
Tulumba.
Tulumba tatlısı var. Yedikten sonra puanlarınızı alacağım arkadaşlar. Kaç veriyorsun?
1 veriyorum.
Bu kadar yedikten sonra mı?
<laughs>
Bir tane tatlım kaldı çünkü. <laughs>
Bir daha söyle.
Şakalar, komiklikler. Yok 4 veriyorum.
4 mü?
4.
Aa, biri gerçek sanmıştım.
Ha yok aşkım değil. Sence bu hiç birlik tabak gibi duruyor mu?
Bu da Duyu'nun tabağı.
5 veriyormuş.
4.
Hiçbir şey yememiş.
Hayır 5 değil. 4.
Yememişsin ki.
Yedim ya.
Ben 3 veriyorum. Tatlı güzeldi. Pilav güzeldi. Fasulye çok pişmişti. Ben hep eleştiriyorum ama.
Ben 3 veriyorum.
Kırmızıya bastım.
3. Tatlı pilav ve şu ikisine de yarımşar puandan. Hani 1-1, yarım yarım.
Niye? Çorba güzeldi.
Kapat. Aşkım o kadar değildi. Yoğundu. Çorba yoğundu. Bizimle birlikte terasa mı geliyorsun?
Yeni asansör arkadaşımız. Geçen gün oynadığın yakışıklı çocuğu niye getirmedin?
Bebişko inme.
Döktüm. Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
İşte rezil oldun mesela YouTube'a şu anda.
Bak. Döküleni Betül'e vereyim o zaman.
Gördünüz değil mi? Döktüğü kahveyi bana verdi.
Yorumlarda bir şey yazmış. Simge ne kadar pozitif, keşke herkes de Simge gibi arkadaşı olsa diye. En güzelimiz Simge'ymiş, birazcık alındık, gücendik.
Evet, en güzelimiz Simge'ymiş.
Ya hayır.
Ama güzel kanka.
Hayır güzel zaten de niye bizi ayrıştırıyorsun?
<laughs>
Ona çok teşekkür ediyorum. Yorumlarını gördükçe mutlu oldum ve bugün de size pozitiflik katmaya devam ediyorum.
Ya.
Çikolata getirdim.
Teşekkür ederiz.
Ama kendime almadım çünkü yarın spora başlıyorum.
Bizi çek, bizi çek. Bugün herkes çikolata getirmiş galiba.
Gerçekten.
Fazla vermeyin.
Ben size tam şey getirdim. Kahve yanı.
Ya.
Evet.
Ben bunları toplayıp çikolata.
Ben şöyle annem bunu yeni almış, böyle tadına bakalım diye böyle bir tane getirdim. Ama herkes çikolata getirmiş yani bugün.
Evet.
Ben sadece kendime getirdim.
Başka zaman çikolatasızlıktan ölüyoruz. Bugün de bolluk bereket. Ya sizi seviyorum. Kanka bu nereden kapatılıyor?
<laughs> Ama öyle yaparken kendini çekmen lazım.
Kendini çekmen lazım. Beni zoomladın değil mi?
Evet. Böyle kanka bu nereden kapatılıyor?
Duygu'da kalp çıkmış ama Simge kamerayı açmayı unutmuş.
Bir de dans eden bir çift.
Evet, özür dilerim.
Bir de dans eden bir çift.
Kanka benim Roblox insanımı göster.
Ya ben evleniyorum ya da birileri evleniyor.
Durun.
En azından sizde gerçek insanlar var.
Doğru. Bakın Roblox karakterine benzemiyor mu?
Bir şey göremiyorum.
<laughs>
Vallahi göremiyorum şu an.
Boynuzlu kalp gördüm falımda.
Ama bak altında kocaman böyle yastık gibi bir şey var hani.
Kanka o bende de çıktı.
Sallıyor mu?
Birisi seni düşürmeye çalışacak ama herhalde bir şey seni koruyacak yani.
Boynuzlu kalp duygudadır bence.
Etkilenmeyeceksin belki. Olabilir.
Nazar.
Duymadı ya kanka.
Duydum.
Aa, duymadı.
Yani tabii ki bir oyun zaten siyasi partiler arasında hep bir çıkar ilişkisi var. Elbette bir oyun dönüyordur ama.
Mazot 1 lira olacak falan. Mart'ın sonu bahar. İşte burada yine değil mi?
Aşk Haydar Baş.
Make America Again Great. Keep America Great.
29 beni biraz üzdü.
<laughs> Bir sürü yani.
Hangisi?
Amerika Great. <laughs>
29 beni biraz üzdü.
Evet.
Ne yazıyor?
Burada o zaman küçük bir şey arkadaşlar.
Kahve gitti, adı kaldı Yadigar.
Mümkünse aslında
Biri İbrahim abiye seslensin. Biri seslensin.
İbrahim abi Betül seni çekiyor, el salla.
Biri seslensin diye bekledim de kimse seslenmedi. <laughs> Geçmiş doğum günün kutlu olsun. <laughs> Aşkım 2 haftadır bekletiyorum.
Ya.
Birazcık çantamda hasar görmüş olabilir. Bilmiyorum beğenecek misin?
En sevdiğim şey kıyafet. Çok teşekkür ederim. Güzel.
Oh. Buradan birbirimizi görelim. Sen görünüyor musun? Evet.
Göremiyorum.
<laughs>
Geçmiş doğum günü.
Evet. Yerim seni. Gerçekten çok güzelsin.
Sen daha güzel.
<laughs> Birbirimize övme sanatı. Bence sesimiz gitmiş.
Büyük ihtimal.
Gitmediyse de ben burayı alt yazı yapıyorum. Gayeciğimi sonunda kameralara çıkmaya ikna ettim. Şimdi biz kahvemizi içeceğiz. Bu kadar.
Reklamlar
<laughs> Tamam hadi. Bay bay. Günaydın. Daha doğrusu tünaydın. Saat 1. Dün akşam böyle çok açıklama yapamadım. Direkt kamerayı açıp Gaye'yi çektim. Çünkü normalde kameralara gözükmek istemiyor. Onu öyle en savunmasız anında gafil avladım. Geçmiş doğum gününü kutlamak istedim. Hediye almıştım onu. 2 haftadır bekletiyordum. Onu falan verdim. Bu şekilde onu da bir açıklama yapayım dedim. Gaye'nin geçmiş doğum gününü tekrar buradan kutluyorum. Şimdi de dışarı çıkacağım. Birazcık zamanım var diye kamerayı açıp konuşmak istedim. Gamze biraz geç çıkacağı için onu bekliyorum. Yani Gamze ile buluşacağız. Siz nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Videolarımı beğeniyor musunuz? Nasıl gidiyor sizce? Böyle devam mı edeyim? Yani içerikler böyle mi devam etsin? Ben çünkü böyle hem okul arkadaşlarımla hem de hayatımı ne kadar böyle haftalık vlog olarak çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Siz 10 dakika olarak izliyorsunuz ama hani o bizim için çok şey ifade ediyor. Konuşmayacağım diyorum. Yine çok konuşuyorum. Sonra video 20 dakika oluyor. Sonra uzun diye izlemiyorsunuz. Yolda yürürken içmek için yanıma çay aldım. Çayı ne kadar seviyorsun diyenlere göstermek istedim.
Küçücük yerde birbirimizi bulamadık.
Geç tarafa geç. Aşko! Ne yapıyorsun? Yeşil yeşil giymişsin.
Şaşırdı.
Karan'ı da çekeyim. Karan gözükmüyor.
Aşko.
<laughs> Burada.
O şu an mest olmuş uykusuzluktan. Fazlalık yanımızda. Benim oğlumun neresi fazlalık?
Fazlalık.
Ver hele, ver hele bana.
Ha.
Benim oğlum fazlalık mı sizce? Evet, şöyle yıllar sonra buluştuk işte arkadaşlar biz de.
50 yıl sonra.
Ben çocuk doğurdum, Betül de yaşlandı falan. Ne?
Biz şimdi biraz aylardır konuşamadığımız şeyleri konuşacağız.
Dedikodu time.
Dedikodu değil.
Asla, gerçekler.
Olanı konuşmak bu.
Olanı konuşmak, bilgi aktarımı. Online eğitimle anne olmuşumdur.
Asıl ben online eğitimle teyze olmuşum. <laughs> Az önce su içirmeye çalıştım. Çocuğun her tarafı su oldu.
Boğuldu çocuk.
Benden olmayacak galiba teyze falan. Üzgünüm. Aynen her gün her gün bakardım. Sizi yerim ya, yerim.
Bugünün tarihi
30 Mayıs. Oha hayır, 30 Nisan.
30 Nisan 2024. Sen yarın tam 6 aylık olacaksın anneciğim.
Evet.
Bugün teyzenle seni dışarı çıkarttık. Bundan bir 5-6 yıl sonra anlarsın videoyu izlediğinde zaten.
Ay. Evet.
Seni çok seviyoruz biliyor musun?
Seni çok seviyoruz ama bunu izlerken duygulanmazsan <laughs> seni döverim.
Tatlıydın annem. Seni çok seviyorduk. Biliyor musun? Kanka biz benziyoruz ya, yabancılık çekmez.
<laughs> Oo, kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Biz artık iş konuşmaktan çok sıkıldığımız için biraz da normal böyle bir sohbet edelim dedik. Ve Hakan'ın size selamı var. Buyurun, söz sizde.
Selamlar. <laughs> Burada bir şey söylemek istiyorum.
<laughs>
Sevgili Betül'ün kanalına abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için kıymetli ve değerli şeyler. Sevginizi, ilginizi bizlere gösterin. Biz de burada ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Duydunuz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik bizden görüşürüz. Annem yine kameralara çıkmayı reddediyor.
Evet, reddediyorum. Sadece sesimle gözükmek istiyorum ben.
<laughs> Yüzün mü eskiyor yoksa?
Evet, yüzüm eskiyor benim.
Ben yine edit yapıyorum arkadaşlar. Bu hafta bir sürü buluşma yaptım, farkında mısınız? Aynı sahneleri izleyeceğinize farklı insanlardan kısa kısa sahneler izlemeniz daha güzel olur diye düşünüyorum. Annemi de buradan kameralara çıkmadığı için kınıyoruz.
Evet.
Bir de evet diyor. Günaydın. Yine okula geldik. Şu an gideceğim derste çoğu kişi 30 almış dersten. Yani kaos çıkabilir. Emin değilim. Akşam hocaya söyleyeceklerine dair bir şeyler söylemişler. Merak içindeyim. Burada bir dakika var. Pişt.
Of kanka yanaş geç kaldım bugün. Çünkü sabah ezanı okunurken
Gelmeseydin.
işte 10 dakikalığına geldim öyle ayıp olmasın diye.
Kaos olmadı arkadaşlar. Kimse itiraz etmedi. Aa, ediyorlar şu anda. Ama onları çekemem büyük ihtimalle. Ediyorlar şu anda ama onları çekemem. Ama iki kişi galiba 90 almış. Kimin 90 aldığını bulamadım.
30 alan var mı başka sınavda?
O problem bak mesela. Sende var mıydı bilemem.
Kim yaptı acaba? Cümle cümle aynıydı diyor. Arkadaşlar aynı şeyi yazmışlar. Ben gelirken dedim ki kaos olursa size gösteririm dedim. Kanka istemeyebilirler. Arkadaşlar şurada konuşuyorlar. Çok fazla yüzlerini çekmek istemiyorum.
Bir insan için isminin de derisinin rengi kadar tehlikeli olabileceğini gördüğünü söylüyor. Yazar öğretmeninin ismini, öğretmeni yazarın ismini söylediğinde ona ters ters bakan iki çocuğun olduğunu ve
Kanka Yahudilerin argosu da çıfıtmış. Çıfıt mısın kardeşim de bundan sonra sinirlendiklerine.
Daha sonra çocukların...
Sen vlogda mı gözükmek istiyorsun? Gel.
Vlogdasın canım.
Saçların çok Kombinini göster.
14 Pro Max. 11, son 14 Pro Max. iPhone geçenlerde
İlayda'nın saçları Çok güzel olmuş.
daha sarı oldum. Tam bir sarı civciv oldum. Dip boyası yapalım dedim. Beni platin yaptı. Yaza giriyoruz ya. Kanka baksana neredeyse platin Teşekkür ederim.
Güzel olmuş. Ne haber?
İyi.
Seni alıştırdım ha videolara.
Uykusuzum biraz.
Gece 3'e kadar kiminle konuşmuş sorsaydın.
Kiminle konuştun?
Gece 3'e kadar mı?
Uykusuz olanlar genellikle gece biriyle konuşuyor da ondan dedim.
Biri değil. Yani söylemeyeyim burada şimdi izler izler.
Aa.
Gece 3'e kadar konuşanlar ve uykusuzum diyenlerden kesinlikle şüphelenin çünkü hayatlarında biri olabilir.
genel olarak erkolardan korkun arkadaşlar.
Evet doğru bu arada.
Ne?
Ha bak, bak başladı yine ya. Bunu dışlayabiliyor muyuz?
Bugün Duygu'yu zorbalama günü. Hani bu sene de bekar gezecektik? <laughs>
Ellere var da bize yok mu? Gel bakalım şarkı söyleyelim.
Biz bekar kaldık.
Hayır bizim şarkımız adam gibi adam yok. Nerede adam?
Evet.
Evet.
Hadi kahveni içiyormuş gibi yap.
Hadi yap.
Sen yap.
Ben mi
beraber aynı anda.
Sizi de çekeceğim. Herkes kahvesini içiyormuş gibi yapsın.
Kanka vloglarda dalga geçiyorum. Hani böyle aşk gibi yürüyorum falan filan. Sonra bunu gerçek sanıyorlar. Benimle dalga geçiyorlar.
Zaten.
Hayır, lütfen kahvenizi içer misiniz?
<laughs>
Tam bir İstanbul beyefendi.
Biraz daha ünlü olursa sizi dışarıda çevirmeye başlayacaklar yani.
Sonunda eve geldim. Yani bu hafta bayağı yoğun geçiyor. Dün haricinde. Dün bir tek evdeydim. Ama o zaman da işte tamirci falan gelmişti. Hakan'la böyle bir sohbet toplantısı yapmıştık. Yani bu hafta bayağı yoğun geçiyor. Muhtemelen haftaya da çok yoğun geçecek. Çünkü haftaya sunumlarımız var. Onları çekmeye çalışacağım size. Bu iki hafta böyle haftalık vlog olarak gelecek. Bir kamerayı açayım, normal bir konuşayım dedim. Çünkü hep böyle kamerayı açtığımda kaos ortamı falan olmuş oluyor. Çok sesli oluyor. Kendimi açıklayamıyormuşum gibi geliyor. Biraz da böyle aralarda açıklama yaparsam daha iyi olur diye düşündüm. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz tabii. Benim böyle vloglarım hep hareketli geçiyor. Hiç böyle sakin, böyle arkadan slow müzik çalan, böyle durgun, öyle vloglar yapamıyorum ben. Olmuyor yani. İlla bir kaos, bir action olması lazım. Bilmiyorum, ben seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Böyle çok yüksek oluyor. Böyle çok alçak oluyor. Yeter, siz bu kadarını görün yeter.
Ben onu unuttum. Gün falan hiç düzeltmemiştim.
Mesela şu an en fazla ne kadar düzeltecektin? Düzelteceğin halini yap. Wow. Bu kadar mı fark eder?
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldu.
YouTube'da göreceksiniz. Benim arkadaşım ünlü. Ciddi söylüyorum hani kaç bin takipçisi var? Bir videosu 100 bin izleniyor. <laughs> Çok ciddi ya. Artık kızlar size yazar. Sana da yazar. Sana da yazar.
Ama iyice sık kanka, tamam mı?
Ve bana da yazar inşallah. YouTuber olacağız.
YouTuber mı olacaksın kardeşim?
Evet, 100 bin izlenecek videonuz. Hüseyin, video 100 bin izlenecek. Ne diyorsun?
Kanka paylaşmasınlar diyorum. Hukuki süreçleri başlatırım.
Hukuk süreçleri başlatamazsın.
Başlatırım.
Bizde hukuk yok.
Onayım yok.
Sen doğulusun kardeş, sen de bizim bu taraflardansın. Hukuk süreç var mı?
Onayım yoktur kardeşim.
Yok. Hukuk süreç sürmez öyle. Vallahi şimdi videodayım, bir olay anlatacağım. Bak ne oldu. Şimdi görüyorsunuz etrafı biliyor musun? Biz buraya geldik Yusuf geçen sene. Bana dedi ki dedi, gel dedi, bu üniversiteye ilk gelmişim bu geçen sene buraya. Gel dedi, seni güzel bir manzaralı bir yere götüreceğim dedi. Ben de dedim orman, deniz falan acaba bir şey mi var biliyor musun? Çıktık buraya geldik 5. kat. Yükseldikçe dedim manzara güzelleşir falan, içinden geçiriyorum bunları. Sonra geldik beton yığınları, binalar. Baksana manzara burasıymış.
Haftanın son yemeği. Beraber date'e çıktık.
Son okul yemeği.
<laughs> Ne var sende?
Betül beni date'e çıkardı.
Evet.
Çorba, tarhana galiba.
Hı hı.
Dereotlu kabak, bir de evet, bir de pilav, bir de sütlacım var.
Kabak güzel gözüküyor. Sütlacımsı.
Muhtemelen değildir.
Bende de tavuklu çökertme kebabı, pilav, çorba, sütlaç.
Sizinki güzel görünüyor.
Tek fark ana yemek.
Sizinki güzel görünüyor.
Ben de seninkini beğendim.
Keşke bakıp gitseydim.
<laughs> Afiyet.
Neyse, zehirlenirim falan, afiyet olsun.
Bana da afiyet olsun. Puanlama yaparız. Kaç veriyorsun?
Yani kötü değildi. Fena fena da değildi işte. O yüzden 3. Pilav hiç güzel değildi. Pilavı yemedim bile çünkü kötü şeyler gördük okulda. <laughs> Tatlı işte ama üstüne tarçını atmasalar daha iyi.
<laughs>
Tarçın değil o çünkü.
Evet.
Diğerleri de güzeldi.
Kaç verdin?
3.
Ha, duymadım onu.
Ben söyledim.
Tamam. Bu arada ben de 3 veriyorum.
Kampüste her an garip garip yürüyerek önümüze atlayan insanlar olabilir.
<laughs> Pilavın ben tadına baktım böyle bir kaşık. Zaten Duygu'ya dedim ki yeme, çok kötü. Tarçını zaten ben hiç sevmediğim için o tarçınlı kısmını da eliyoruz. 2,5'tan 3. Çünkü tavuk yemeği çok güzeldi. Çorba çok güzeldi. Tarçını oradan telafi ederek 3 puan verebilirim. 3-3. Böyle yürürken biri çıkıyor ya karşıma. Koluma çarpacaklarmış gibi hissediyorum. Sen hiç konuşmuyorsun artık videolarda. Eskiden uzun uzun konuşurdun.
Çok yorgunum çünkü bu hafta hep sabah derslerine geldim, ondan olabilir mi?
Olabilir. Sen gülünce güller açar.
Söylemiyor.
Biliyorum.
Bu şarkının da anısı var.
Bu şarkının mı?
Evet.
Neden?
Güzel anısı var.
Neyse ben bu anıyı öğreneyim arkadaşlar. Hadi.